Arkadaşlar tekrar merhaba. Dünkü ya da önceki dersimizde aletleri, takımları, avadanlıkları izah etmiş. Bunların nerede kullanıldığı, ne işe yaradıkları ile ilgili geniş bir şekilde açıklama yapmıştık. Dolayısıyla genel anlamda imalat atölyesinde kullandığımız takımlar nelerdir, avadanlıklar nelerdir, bunların fonksiyonel görevleri nelerdir, nerede kullanıldığı ile ilgili işte masanın üzerine bütün avadanlıkları çizmek suretiyle, dizmek suretiyle belli bir sıra dahilinde bunları izah ettik. Daha sonra mekanizmaların çalışma şartlarını, mekanizmaların nasıl olduğunu elimizdeki bulunan mekanizmalarla belirlemeye çalıştık. Ve en son olarak da ölçme aletleri, kontrol aletleri, mastarlar, mikrometreler, su saatleri gibi genel ölçme ve kontrol aletlerini, yani imalat atölyesinde kullanılan ölçme ve kontrol aletlerinin genel şekilde kullanma şartlarını veya nasıl olduklarını göstermeye çalıştık. Tabi bu detaylandırma gene ayrıca bu göstermeyle kalmayacak. Bütün bunlara ait derslerimizde, ölçme dersi, teknoloji dersi gibi derslerimizde bunlarla gerektiği zaman, gerektiği yerlerde konunun içerisinde bunların geniş bir şekilde izah edilmesi, anlatılması, daha detaylı bir şekilde ifade edilmesi söz konusu olacak. Her şeyden önce emniyet son derece önemli arkadaşlar. Emniyet kuralına dikkat etmemiz gerektiğini bir kez daha yenilememiz lazım. Hem takımların korunması, hem malzemenin korunması, hem avadanlığın korunması. Her şeyden önemlisi insanın korunması. Dolayısıyla çalışırken mekanik hareketler hareketli bir mekanizma içerisinde yer alırken bunların mümkün olduğu kadar insana zarar vermeden emniyet tedbirini aldıktan sonra emniyet kuralına sıkı sıkıya bağlı kalmak kaydıyla herhangi bir zarar vermeden, insana özellikle zarar vermeden işlemin yapılması lazım. Bunun için ne yapıyorsak, nerede kullanıyorsak, nerede çalışıyorsak, hangi cihazı veya mekanizmayı elimizde değerlendiriyorsak bununla ilgili genel kullanım değerlerini, kullanım şartlarını problemsiz bir şekilde kullanılabilmesi için özelliklerin neler olduğunu bilmemiz lazım. Özellikle aletlerin, mekanizmaların ya da ölçü aletlerinin hassas olmasından dolayı herhangi bir risk oluşturmayacak şekilde ne yapacağız? Bunları koruyacağız. Yani ne insana bir zarar gelecek, ne mekanizmaya ne de aletlere zarar gelecek şekilde bunları tedbir alıp problemsiz olarak değerlendirmesi sağlamaya çalışacağız. Bu genel girişten sonra emniyet kuralının son derece önemli olduğunu belirttikten sonra zaten atölyedeki tezgahlarımızda işlem yaparken bunların tezgah üzerlerinde de tezgahın çalışma kurallarının hangi şartlarda nasıl nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve dönen mekanizmalar üzerindeki ayrıntıları özellikle detaylı bir şekilde zaten izah etmeye çalışacağız. Bu genel çerçeveden sonra şimdi bir imalat atölyesi ki kendi atölyemiz makine atölyesinde bulunan tezgahları, aletleri, takımları ve takım tezgahlarını şöyle bir gözden geçirmeye çalışıyorum. Detaylandırmamak kaydıyla hangi takım tezgahlarımız var, bunları hangi işlerde kullanıyoruz, ne gibi işlemler yapılır, bunları şöyle sırayla belirttikten sonra esas çalışma şartlarımız olan, çalışma konumuz olan mekanizmanın üretilmesi ya da makine elemanının üretilmesinde kullanacağımız Değerlendireceğimiz ifadeleri ya da şartları ya da çalışma fonksiyonlarını, tezgah ayarlarını, tezgahın konumlarını, kalem bağlama gibi temel özellikleri zaten tezgah üzerinde ayrıca daha detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağız. Dolayısıyla şu aşamada yapacağımız şey, öncelikle atölyemizi bir tanıyalım. Atölyemizde bulunan tezgahlar ve makinaları, takım tezgahlarını bir görelim. Bu tanımadan sonra, bu tanıtmadan sonra işlem yapacağımız zaman, tezgahlarda çalışacağımız zaman bu tezgahların daha detaylı bir şekilde kuralına göre çalışma şartlarının nasıl olduğunu zaten daha sonraki çalışma ortamımızda ayrıca ne yapacağız? İfade etmeye çalışacağız. Arkadaşlar ilk başta gördüğünüz gibi tezgahımız var. Bu tezgah işte el tesviyeciliği yapmak ihtiyacı olduğu zaman, yani her zaman gerekmez ama böyle bir ihtiyaç olduğu zaman bu el tesviyeciliğinin yapılmasını sağlayan bizim mengenelerimiz var. Bunlar biliyorsunuz universal bir mengene. Genellikle standart parçaları bağlamak için kullanılır. Burada çevirme kolu var. Bu çevirme koluyla açıp kapatmak suretiyle şu aradaki mesafeye iş parçasını bağlayıp ki mamul olmayan, yarı mamul veya ham malzemeyle bağlayıp bunların istediğimiz fonksiyona getirilebilmesi adına elle ufak tefek detaylar, ufak tefek pozisyonlardaki talaş kaldırma işlemini elle alabildiğimiz el tesviyeciliği olarak belirlediğimiz bir işlemi yaptığımız tezgah. Dikkat ederseniz 2, 4, 6 tane mengenemiz var. Bu arada 6 tane arkadaşın aynı anda çalışabilmesi söz konusu. Buraya parçamızı bağlıyoruz. Dolayısıyla bağlamayı yaptıktan sonra elle, işte E olabilir, testere olabilir veya keski olabilir. Bunları kullanmak suretiyle o parçanın üzerine yapacağımız ufak tefek imalatlarının veya değişikliklerin bu tezgahlarda yapılabilmesi mümkün olabiliyor. Zaten işlem yaparken bunlardan nasıl kullanacağıyla ilgili detaylandırmayı yapmaya çalışacağız. Bu tezgah ve mengenenin özelliklerini belirttikten sonra atölyemizdeki diğer alet ve avadanlık ve tezgahları şöyle bir görmeye çalışalım. Buyurun. Arkadaşlar ikinci olarak gördüğünüz gibi plate üzerine geldik. Plate'i tanıtmaya çalışacağız. Önceki derslerimizde de söylemiştik. Parçalar üzerine markalama yapılırken ki iş parçasının resmini parçalar üzerine nakletmeye markalama diyorduk. Markalama yaparken bu plate'imizden faydalanıyoruz. İşte markalama aletlerimiz var. Bunu işlem yaparken de zaten uygulama olarak göstereceğiz. Dolayısıyla herhangi bir parça üzerindeki işlemin nasıl yapılabileceğini, hangi noktadan talaş kaldırılacağını gösterebilmek adına hassas olan markalama plate'imiz var. Düzlem bir plate, resim masası mertebesinde tabi hassas olan bu plate'le işte V yatakları, mihengirler, ölçme ve kontrol aletleri, çizecekler, cetveller, pergeller ya da işte çekişlerle beraber, noktalarla beraber parçanın üzerine yapacağımız resmin aktarılmasına kullandığımız hassas olan plate'imiz.
Dolayısıyla bir imalat aletinde markalamaya illaki ihtiyaç var. Bu markalama aletlerini bu şekilde düzgün bir şekilde kullanmak suretiyle ve net bir şekilde resmin makine parçası üzerine, yani ham malzeme üzerine nakledilmesiyle işleyeceğimiz noktanın, işleyeceğimiz yerin tespit edilmesi söz konusu. Burası hassas bir işlem, hassas bir nokta, hassas bir plate. Dolayısıyla sadece markalama yapılacak. Markalama bittikten sonra, ki markalamanın hassas yapılması, çizginin net olmasını belirtmiştim. Bu işlem bittikten sonra o çizginin çalışma noktasında kaybolmaması adına da noktalama yapacağız. Şayet noktalama yapacaksa kesinlikle noktalamayı burada değil, diğer örslerimiz, diğer plate'lerimiz üzerinde yapılması lazım. Burada sadece markalama ve markalama aletini kullanmak suretiyle göz taşı veya neydi? Bakır sülfat sürmek suretiyle parçanın yüzeyini görünür hale getirip parça üzerine bu nokta markalama aletleriyle ne yapıyoruz? Resim çiziyoruz ve bu resmin çizgiyi net bir şekilde çizdikten sonra noktalayıp tespit edilmesi, yani kalıcı hale gelmesi. Daha sonra bu markalamalardan faydalanmak suretiyle, referans almak suretiyle de parçamızın işlenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada hassas plate'imiz, bu plate'te kullandığımız işte V yatakları, ölçme aletleri, kontrol aletleri ya da işte çizeceklerimizi, nihangirlerimizle beraber markalamada kullandığımız plate'imizi bu şekilde görmüş oluyoruz. Bu tarafa gelirsek, darbe yaparken, çekiç yaparken, kesme yaparken ve boşaltma yapmamız gerektiği zaman daha dayanıklı, biliyorsunuz bayağı bir ağır bir kendi ayaklar üzerinde duran ya da üzerinde durduğumuz örsümüz var. Bu örs üzerinde tabi darbeye dayanıklı olarak olduğu için ne yapıyoruz? Noktalama, çekiçle, kesme ya da diğer kesme aletimiz neydi? Keskiyle boşaltma işlemi, çürütme işlemlerini bu örs üzerinde yapıyoruz. Daha büyük darbelere dayanıklı bir şekilde kullandığımız örsümüz bu şekilde görebiliriz. Diğer tarafa gelirsek arkadaşlar, şöyle biraz açalım. Burada da neyimiz var? Darbeye dayanıklı plate'imiz var. Diğer plate'imiz daha hassas olduğuna göre orada kesinlikle sadece markalama yapıyorduk. Daha sonra bu markalama binaen noktalama yapmamız gerektiği zaman çekiçlerden ya da noktalama aletlerinden faydalanmak suretiyle bu plate üzerine de bu noktanın ya da bu çizgilerin kalıcı olabilmesi için darbe yapmak suretiyle noktalama yaptığımız bir plate'imiz olarak söyleyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar diğer bir tezgahın başına geldik. Bu bir matkap tezgahımız. Parçalar üzerine delik delmek ya da deliğin üzerine yapılan işlemlerin farklı şekilde gerçekleştirilmesi için kullandığımız tezgah. Delik delebiliriz, deliği büyütebiliriz, havşa açabiliriz, kılavuz çekebiliriz. Dolayısıyla bu gibi malzeme üzerine yaptığımız deliklerin işlenmesinde kullandığımız tezgah biz matkap tezgahı diyoruz. Bunun çok çeşitli olanları var.
Silindirik olanlar var. Dikkat ederseniz silindirik olması şöyle dönebilmeyi, sütunlu olabilmesi. Radyal olanlar var, işlem sıralı olanlar var, masa matkap tezgahı olan var. Büyük gövdeli, küçük gövdeli olanlar var. Şuradaki fenerle bağladığımız mandrinin bağlama miktarını daha küçük, daha büyük yapmak suretiyle gövdenin büyük, daha büyük deliklere sebep olacak şekilde bağladığımız matkaplarımız var. Şurada kolumuz var. Bu kolla ne yapıyoruz? Fenerini aşağı indiriyoruz ve bu aşağı inmeyle beraber şurada dönen çakının aşağıda sabit duran iş parçası üzerinde delik delmek suretiyle gerçekleştiren bir matkap. Çalıştırdığımızı görürsek bakın dönüyor. Bu dönmeyle beraber şuraya uç bağladık. Şurada hemen ucu alıp getirip göstermeye çalışayım. Bu mandren vasıtasıyla bağlıyoruz veya mandren yerine olmasa Morse kovanı ile bağlıyorduk. Mandreni bağladık. Tabi bu mandreni bağlarken, yani mandrenle şey bağlarken matkap ucunu kesinlikle mandren darbe yapmadan bunları şuradaki tırtırlı yapılmış, bunu elle sıktığımız gibi bazı hallerde büyük mandrenlerde mandren anahtarıyla çevirmemiz lazım. Daha önce de söyledim, kesinlikle tezgaha darbe yapılmaması lazım. Bu mandrene de böyle. Gevşetilmezse ve sıkma anında darbe yapmadan el kuvvetiyle bunu tamamlamamız lazım. İki tarafa da dönebiliyor. Dolayısıyla diyelim ki bir kılavuz açıyorsak ya da bir dişleme yapıyorsak belli bir noktada döndükten sonra tekrar geriye dönmek suretiyle çıkartılması gerekebiliyor. İşte onun için her iki yöne de ne yapıyorsun bunu? Çalıştırabiliyorsun. Dolayısıyla bir matkap tezgahımız. Bu matkap tezgahının işte şuraları gevşetmek suretiyle aşağı yukarı hareket etme konumu var. Ne yapıyorsunuz? Bir alt tablası var. Daha büyük parça eğer deleceksek, bunun üzerine işlem yapacaksak bu sütundan dolayı bunu geriye çektik. Alt tablo üzerine bağladık. Hem alt tablanın hem normal tablanın neyi var? T kanalları var. Bu T kanallarından faydalanmak suretiyle buraya universal mengene bağladık. Bu universal mengeneye bağladığımız parçanın altında sabit dururken, rigid dururken yukarıda hareket eden, dönen ve bu dönmeyle beraber eksenel doğrultuda hareket eden matkap ucuyla iş parçası üzerinde delik delme, delik büyütme, havşa açma ya da kılavuz çekme, rayba çekme gibi işlemlerin bu sistemde gerçekleşmesi söz konusu olabiliyor. Bunların gövdeleri ya da gövde içerisindeki sistemdeki devir değişimi kaş kasnak vasıtasıyla olabildiği gibi dişli kutularıyla da olabilir. İşte büyük kasnaktan küçük kasnağa hareket verdiniz, devir değişti. Ya da dişli ise büyük dişliden küçük dişliye hareket verdiniz, devir değişti. Bunların tabi kasnaklara ya da dişlilere göre bu fener mili kutusu içerisindeki devir değişme mekanizmasına bağlı olarak buradaki sabit değerin farklı değerlere ulaştırılması söz konusu olabiliyor. Mesela şurada deviri arttırmak istersek şu kolları çeviriyorsunuz.
Bu kollarla bağlı olarak ne yapıyoruz? Daha yüksek devre çevirmemiz söz konusu olabilir. Yani sabit değil, iş parçası burada sabit dururken hareket eden bu fener mille bağlı olarak kesicinin farklı devirlere ayarlanmak suretiyle iş parçası üzerine yaptığımız delik delme işlemini gerçekleştirdiğimiz matkap tezgahı ki çok fazla ihtiyaç duyduğumuz bir tezgah, bu tezgahı da bu şekilde ifade etmiş olduk. Daha sonra zaten çalışırken üzerinde matkapla delme işlemi, havşa işlemi ya da kılavuz pafta işleminin gerçekleştirmesini ayrıca çalışma şartları içerisinde göreceğiz. Bu tarafa yürüsek yine daha basit bir tezgah diğerine göre. Dikkat ederseniz gövdesi biraz daha küçük. Daha az işler, daha küçük işlerin bu küçük mekanizma gene silindirik sütunlu olmak kaydıyla. Üzerinde ne var? Kramiyer dişlisi var. Kramiyer dişliyi daha önce de söylemiştik. Dairesel hareketin doğrusal harekete dönüştürülmesiyle gerçekleştiren bir işlem. Dolayısıyla sıkma cıvatasını gevşettikten sonra şu tablanın aşağı yukarı hareket edip bu gene matkapla ya da bu matkapla deldiğimiz delik veya da bu deliğin üzerinde değişik işlemler yaptığımız bir değişik tezgah olarak ifade edebiliyoruz. Bu tarafa geldik. Gene bir matkap tezgahı aynı fonksiyonu yerine getiriyor. Ancak dikkat ederseniz arkadaşlar burada ne var? Şu anda elektrik bağlantısı yok. Herhalde çalışmadı. Şimdi burada masa tipi, dikkat ederseniz öbürleri kendi gövdesi üzerindeyken bu herhangi bir masanın üzerinde duruyor. Daha küçük boyutlu, ufacık işlerin gerçekleştirilmesinde kullanılıyor. Ne yapıyorsunuz? Yani bunu şuradaki kayış kasnaklar biraz önce söylemiştim. Dikkat ederseniz farklı kanallarda kayış kasnağı var. Şuradan motorumuzdan hareket alıyoruz ve buradaki motordaki hareket iş miline naklediliyor. Dolayısıyla küçük milden, küçük kasnaktan büyük kasnağa verdik. Devir en düşük. Büyük kasnaktan küçük kasnağa verdik. Devir en büyük olacak şekilde devir değiştirilmesi mümkün. Bu ya kasnakla olacak ya da dişlilerle yapılmak suretiyle gene şuraya bağladığımız yani bağlama aparatı mandren veya Morse kovanı vasıtasıyla deliklerin delinmesine kullandığımız bir tezgahımız olarak söyleyebiliriz. Tekrar bu tarafa geldik. Arkadaşlar zımpara taşımız, iki taraflı taşımız var. İşte iki taşımız var burada. Bir, iki farklı taş. Biliyorsunuz kesme işleminin gerçekleştirilebilmesi için farklı malzemelerin farklı şekilde değerlendirmesi de farklı yapıdaki taşlar kullanıyor. Bunu dersin teknoloji konusunda daha detaylı bir şekilde değerlendirmesi mümkün olacak. Taşta biliyorsunuz kesinlikle şurada ikaz da var. İkaza bakarsak kesinlikle gözlüksüz çalışmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü talaş kaldırdığımız anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu talaş kaldırma işlemi sırasında şu şeyi takayım bir. Hiç olmazsa çalıştığını görelim.
Elektrik fişini taktık. Şimdi dolayısıyla aşağıda bağlandığım sütun üzerinde çalışıyor. Dönme etrafında biri sağ yönde, iki diğeri sol yönde bağlanmış ve bu şekilde problemsiz olarak çalışabildi der. Tabi bunu yaparken ne yapacağız? Gözlük takacağız ki talaş kaldırma anında ortaya çıkan elemanların bize zarar vermeden çalışması söz konusu olabilir. Dolayısıyla gözlüklü bir şekilde çalışıyor. Bu çalışmayla herhangi bir malzemenin üzerinden talaş kaldırma durumu olabilir. Parçayı göstermek adına gözlüğü taktık. Şöyle seyrederseniz ufak tefek çapak alma, talaş kaldırma gibi işlemleri yaparken ne yapıyoruz? Parçaya taşı tutup bu taştan bazı malzemelerin değerlendirmesini sağlıyoruz. Eğer sert madense sağ taraftaki yeşil taştan, normal malzemelerden sol taraftaki taştan açmak suretiyle bu işlemi tamamlamış oluyoruz. Tabii bu işlemi yaparken ne oluyor? Malzeme büyük miktarda ısınıyor. Bu ısınmanın olmaması adına da şurada soğutma sıvısı var. Isındığı zaman malzemeyi soğutma sıvısına batırmak suretiyle bu sıcaklığın ortadan kaldırılması, değerlendirilmesi mümkün olabiliyor. Burada da soğutma sıvısını taktığımız neyimiz var? Kapımız var. Bu kap içerisinde suyu dolduruyoruz ve talaş kaldırma anında ısınan malzemeyi tuttuktan sonra bu soğutma sıvısına tutup malzemedeki meydana gelen aşırı ısınmayı ortadan kaldırmış oluyoruz. Ne zaman kullanıyoruz? Malzemelerde ufak tefek çapak almak gerektiği zaman, bu bir işlem tezgahı değil. Sadece çapak alma ihtimali. Mesela dökümden gelen malzemede çapak var veya makine imalat yapacağımız parçalarda çapak var. Bu çapaktan dolayı malzeme mengeneye, universal mengeneye bağlamada sıkıntı oluyorsa bu ufak tefek çapakları bu zımparayla taşla yaparız. Bir de başka bu işlemi, yani kalemin bilenmesi söz konusu. Biliyorsunuz kalem uç açısı var. Bu kalem uç açısı bozulduğu zaman gene bu taşlardan faydalanmak suretiyle kalemlerin ya da matkapların uç açılarının bilinmesi söz konusu olabilir. Kalemin biliyorsunuz 3 tane açısı var. Bu uç açının meydana gelmesi. Alfa, beta, gama açısı, uç açısı, talaş açısı, boşluk açısı. Eğer matkapsa da matkapın uç açısı işte çelikler için 118 veya 120 derece olacak şekilde bu taşlarda bileyip kesme ucunun, kesme ortamının problemsiz olarak sisteme yansımasını bu taşlardaki değerlendirmeyle, bilemeyle sağlayabiliyoruz.